いいだけでしょ Ne oluyor? Arkadaşlar. O da gelecek şimdi. Başka öpmedim kim kaldı? Hadi hadi. Sen de. Tamam, tamam sen de. Hadi Acemi. Senle yarış yapacağız ya <laughs> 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 Abi yine parmaklayabilirsiniz <Alıştıydım>. Alıştı mı? <gülüyor> <gülüyor> ay kızım Vay

sen de bak. Ben de. Hey, bak. Görüşürüz. Eğer gelebilirsem Aa, kesinlikle orayacağım. Gel. Eğer sen de gelirsen beklerim Ankara'ya. Zaten Facebook'ta bir görüşürüz. Tamam. Tamam. Eklersin ay, direkt. Ay, ya ya. Numaram falan verdim şeye Abidine. Bana, Abi, da bir, bana da bir, bana da bir mesaj atarsan numaram hani ben Erkan, Erhan diye ben onu kaydederim. Tabii. Kız arkadaşım telefon açık ben söylerim o isminizi yazıp hani ben Erhan diye mesajınız yeter ben söylerim o hepsini kaydeder. Bir çok... sekte masın. Bu oldu. Buraya kişi 4 4 kişi